Foto safari için geldim. Bu bölgeye ikinci gelişim. Birinci foto safaride çok mutlu olmuştum. Hakkari ve Çukurca inanılmaz beni etkilemişti. Tabii burasının benim için başka bir anlamı daha var. Babamla alakalı. Babam şu an yaşıyor olsaydı 103-104 yaşında olacaktı. 2012'de vefat etti. İlk görev yeri Hakkari Çukurca. Öğretmendi kendisi. Anlatıyordu bize Cilo Dağları'nı, buraları. 1,5 ay boyunca katırlarla geldiğini, insanları ne kadar sevdiğini vesaire tabii. Bizi de etkilemişti bu hikaye. Soyadı Köprülü. Az önce de söyledim, ben de Filiz Köprülü. Buradaki Köprülü köyüne babamın yapmış olduğu hizmetten dolayı soyadımızı verdiklerini biliyoruz. Bu da ayrıca gurur verici. Tabii araya pandemi girdiği için tekrar gelemedim ama bu bir vesile oldu. Çok mutlu oldum. Tekrar aynı havayı solumak, buradaki insanlarla bir arada olmak. Yani fotoğraf tabii ki bir araç olacak ama asıl amaç burada olmak. Bölge çok güzel. Yani doğa zaten süper. Çok etkileyici. Etkilendiğim için ikinci defa gelmeyi tercih ettim. Uzak olmasına rağmen buranın. Fotoğraf olarak tabii üretebileceğimiz çok fotoğraf imkanları var burada. İnsanları zaten çok sıcak. Yani hepsi sanki bir aile parçası gibi kucak açmışlar bize. Aç kalacağımı hiç düşünmüyorum. Uykusuz kalacağımı asla düşünmüyorum. Her kapının açık olacağını biliyorum. O yüzden de bilmiyorum, güzel yani.